Herkese merhaba, bugün sizlerle SurvivalGames oynuyoruz. Yanımda Emirhan var, hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk aga.
Ortaya mı gidiyoruz aga?
Evet. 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 Evet.
Bu sefer de ölürsem ağlarım.
SurvivalGames 7'nin nasıl lan?
Oo, bu serverda biz coştururuz değil mi Emirhan?
Bu serverda zaten bu serverda.
Emirhan, senin ortan güzel burada biliyorum. Nereye gidiyoruz?
Ortaya. Orta orta değil mi? <laughs> Benim ortam
İşte. Hayır, ortaya değil, ortaya değil. Arkana, arkana. Emirhan senin arkana.
bura.
Beni de bekle de giderken bir bak.
Hop. Aga o chest'i kapmak. Ah,
Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver.
kaptım.
Gel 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 gel. Emirhan dışarı çık. Ne çıktı?
Çıktım zaten. Neyse azıcık set çıktı biraz. 4 tane de ok.
Uyuz oldum, yemekleri bu aldı.
Target. Bana ben de bir tane yemek aldım. Ben şuradan bir kılıç bul.
O boş ver adam, boş ver adam, boş ver.
Ben şuradan bir kılıç bulayım. Balta buldum.
Gel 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 kanka gel. Şurada da bir chest vardı sanki.
Şurada.
Nerede?
Ben açtım.
Onu da bana bırak.
Açtım ki.
Ayı hayvan.
Al.
Set olmuşsun biraz at.
Al.
Aç gözlüğe bak.
Pantolon al.
Oo sağ ol, sağ ol, coştur elimi.
Ayakkabıyı da at. Pantolon ve ayakkabıyı at.
Al. Gel kanka, şu adamlar bize kötü kötü bakıyor. Aa, şurada bayağı chestler vardı değil mi?
Hı hı. Neredesin?
Tabii ben çok şeylerini bilmiyorum. Nerede chest olur?
Olta buldum.
Of, kötü kötü eşyalar çıkıyor.
Aga gel, şurada bir tane adam ismi görmüştüm.
Sen misin o?
Evet.
Arkana bak.
Tamam gel işte. Şurada bir tane adam ismi görmüştüm. Nereye gitti?
Ne orada iki tane, iki üç tane adam vardı, geçti. Kanka gel şuraya şuraya.
Şuradaki chest'i kapayım. Flint çıktı.
Boş ver ya.
Adam almış. Flint bırakmış. Ne kadar noob ya. Flint bırakıyor.
O balta oldu.
Bende de balta var.
Balta oldu. Balta nasıl olsun? Balta çıktı. Emo adam var. Emo adam var. İki tane, iki tane, iki tane. Üç tane team.
Ha gördüm bir tane.
Üç tane. Hiç tane. Hiç sıkıntı çekme.
Nerede?
Dört tane. Team değiller ama. İki.
Dur dalalım ya, boş ver.
He?
Dalalım. Şu adama dalalım o zaman. Hiç kılıcı yok.
Hani çaktırmadan onu bir halledelim. Keselim Emo.
Gel gel gel. Neredesin? Ha, gel. Sağ bu satacağım.
Aa, kaç kaç kaç. Vallahi kaç.
Ananı kim gördü bizi? Boş ver, kaç gel.
Şuraya gidelim. Gel.
Nereye?
Lan biz şöyle gidelim. Onların gittiği yere doğru gidelim. Olur mu?
Adam var. Keseriz. Kılıcı var ama taş kılıcı var. Öldürüyorum. Öldürüyorum.
Neredesin?
Lagır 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 ortada.
Hoppa ölecek o. Aga buz buz buz. Buz at. Adam var. Hoppa. Sen de gel hadi. Sen de bulaştın bu işe.
1v1 diyor.
Bu daha iyi.
Bu satacağım da atamıyorum.
Sana olta atıyorum. Attım. Olta attım. Bu saat. Öleceğim. Ölüyorum.
Emo Emo Emo. Öldü öldü öldü.
Öldürdüm.
Emo bana at. Emo bana at.
Ya taş kılıç.
Taş kılıcı gönder. Sana şey mi var? Ama ben şey baltayı kullanamıyorum maalesef. Al oltayı, al oltayı. Olta.
Adam geldi. Adam 3 tane adam var.
Gel kaç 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 abi. Kaç.
Kaçıyorum.
Benim canım şu anda full senin.
Benim 2,5 3,5 falan. Ben bir tane daha taş kılıç var.
Görmedim ya. He?
Bende bir tane daha taş geldi.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
Adam var.
Gel Emo gel Emo gel Emo gel. Emo biz buradan nasıl çıkacağız?
Yok hiç kılıç.
Bana şey yapman lazım buz.
Dur ben oradan çıkıyorum kendim. Ben şu adamı öldürdüm.
Ya oraya mı indin?
Adamı öldürdüm.
Ha.
Tamam. Gel yukarı çıkalım.
Ben indim ben.
Şu helikoptere çıkalım. Gel birazcık da envanter.
Helikoptere çıktım ben geri. Nasıl çıkacağız oraya?
Ben parkurumu iyi.
Abi parkurun nerede ki? Parkur yok ki.
Gel var. Şu parkur değil mi taşların olduğu yer?
Görmedim orayı. Nerede?
Bak ben yapıyorum.
Ha tamam tamam ora mı? Emo o chest'te ben kapayım lütfen.
Evet.
Seyircilere göster.
Zaten double chest.
Ha?
Double chest. Belki lag vardı. Hop.
Emo lütfen.
Çıktım ben. Sen de gel.
Bekle. Açma açma.
Sadece bakacağım. İki tane chest var.
Abi uyuz oldum.
Bir tanesi benim, bir tanesi senin. Aga çık çık çık. Bir kere daha çık. Aga.
Kesin en iyisini sana kendime seçeceğim.
Hayır. En kötüsünü seçeceğim. Aga ya.
Emo nasıl atladın oradan?
Ben sana gelip atacağım.
Ha?
Ben sana atarım itemleri.
Tamam.
Tüm hepsini aldım. İlk şöyle bir ok yapabiliyor mu? Yapamıyorum.
Arkadaşlar özür dilerim, parkur yapamadım. Noob olabilirim.
Geldim.
Aslında normalde parkur yaparım.
Geldim, gel gel. Atacağım item.
Tamam burayı yapmadım. <laughs> Yine yapamadım.
Hoppa şunun. Evet.
Bunlar mı?
Evet. <laughs> Hepsi bu kadar.
Senin chest'ine iyi şeyler çıktı değil mi?
Yo. Yemek çıktı bir de. Zaten yemeğim fazla yok.
Gerek yok.
Hem yemeğim az zaten. İki tane elma, iki tane şey neydi? Patato. Patates, pişmiş patates, bir tane de ekmek.
Gel. Şu uçağa gidelim mi?
Demir var mı bir tane demir?
Maalesef.
FNS yapacaktım.
Gel ya gel. Uçağı almamışlardır belki değil mi?
Benim skinim sende gözüküyor mu?
Aynen gözüküyor. Benimki?
Aha.
Abi uçağı almamışlardır. Uçağı atlayınca nasıl çıkacağım geri? Ha çıkarım.
Gel gel. Gel şuradaki T2'ya bakalım. T2 bu. Eğer
Aa buldum. Ne?
bu da T2 değilse bilmem. Burada
La burada chestler var.
evet. T2 var burada.
Al çiğtu ne lan?
T2, ha, T2 açılmıyor. Chest açılmıyor.
Ha biliyorum biliyorum.
Açılmıyor.
Yalnız chestler ya kılıçla açamazsın.
Açılmıyor. Kılıçla değil. O normal Ender Chest açılmıyor.
Ha. Ama sen neredesin?
Buradayım.
Lan!
Ben vurdum. Örümcek ağını alsan adamlar şey yapar.
Döne döne şey yapıyorum. Okunu.
Ve şey olur. Adamları öldürebilirsin. Ben aldım.
Ben aldım.
Hop. Şuradan Iron Bot çıktı. Ha şunu al.
Yayı niye almadın?
Bende var çünkü.
Okum var mı?
Yok.
Abi altın çizme daha kötü.
Altın çizme daha iyi. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Ya boş ver.
Altın bot. Daha iyi. Altın kılıç hemen bit.
Tamam hadi al. Abi 4 kişi kaldık ve benim halim şu anda bu.
<laughs> Al şunu al.
Arkadaşlar imkanı yok
Sende varmış.
İmkanı yok kazanmamızın artık.
Deathmatch başlıyor.
Dia ve demir çıktı.
Ha demir at sana. Ha dia da at sana. Dia ve demir at sana. Ne oldu?
Kaşık. Yağlı kaşık.
Normal diye at. Normal diye at. Ne olur.
Abi belki bir tane daha dia çıkacak.
Ben de var işte bir tane daha diyor.
O zaman bana ver. Demiri de sana vereyim.
Hayır. Ben demir istemiyorum. Dia istiyorum. İyi tamam al. O senin durumun kötü ya. Al. Al diyor ya. O zaman demir at bana. FNS yapacağım.
Nereden yapacağım diye şey.
Bak arkamda stick de al.
Anne nerede?
Şurada. Ama oyun başladı.
Nerede?
El başladı. Ha iron attım.
Abi ya uyuz oldum ya.
Deathmatch başladı. Ah.
%100 yenildim. Ama team olarak da ilk adam öldürünce eşyalarını alırız.
Tamam.
Şu anda oha 4 kişi var. Emo gel karışak mahalle.
Ben alacağım. Ha tam seni.
Oha full dia kılıcı. Emo ben ok atacağım. Seni vurdum özür.
Ha ne vurdun?
Adam ölür, ölür artık. Öldü, öldü, öldü.
Bir tane öldü, bir tane adam öldü. Paylaşırız itemleri.
La o zaten önceden ölmüştü. Bu adam aldı onun itemlerini. Bu adam öldü. %100 öldü. Kaç kere vurduk Emo? Emo 100 oldu. Ben arkasından, sen de orası. Öldü, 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 öldü.
İtemleri atacağım, al.
Dalma, dalma, dalma.
Al şunu.
Aga ya, diye kılıç sana gitti ya.
Al. Bunlar da benim o zaman.
Al.
Bende var.
Sarı cam ne alaka?
Dalma. Dalma.
Zaten. Ok sana mı gitti kanka? Kaç okum var?
62 al, bölüşelim.
60. At.
Al 31'i sana, 31'i bana. Dur karnımızı da doyurayım. Şunu şuraya atayım. Hadi.
Bekle.
3.
Bekle lan.
Seni ok manyağı edeceğim.
Aynen arkadaşlar, bu beni ok manyağı diyor, ben de onu uyuz ediyorum.
<laughs> Hadi.
Bekle.
3.
Ha, öbür yere geç, öbür yere. 1 vs 1 atar gibi.
Aynen. 3, 2, 1, go. Bu olta çok kötü ya. Ok atılmıyor. Ha. Gel şimdi. Şimdi gel.
Oha.
Bir kere vurdum. İkincisi de gelir. Hoppa. Aa sen attın. Ben de gömerim.
Öldüm, öldüm.
<laughs>
Senin kaç kalbin, doğru söyle.
8,5 saat. Vurdun mu? Of öleceğim lan.
Benim 5 kalp. Kaç kaç kaç.
Hayır. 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 Hayır.
Kaç kalp?
Ölmeyeceğim. Neden söyleyeyim mi?
Aa! Abi kaç kalp vardı?
2, 1,5.
Abi ya, böyle bir Hunger Games görmedim arkadaşlar ya.
<laughs>
Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Daha çok Emirhan'la video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalı daha yakından takip etmek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.